Hocam, gitmek mi iyi kalmak mı? Allah öyle bir zaman gelir ki gitmek ilaç gibi gelir insana. Şayet kalmacaksan da gitmeyi çıkarmak gerek akılda, katlanmak gerek. ki ölmek mi iyi yaşamak mı? İkisi de iyi. Korkmuyor musun ölümden? Niye korkayım ki? Son zaten belli olan bir şey için. Korkar mı hiç